Herkese yepyeni bir videoyla yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Amber. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi Kore ürünleriyle bir makyaj videosu hazırlıyorum sizlere. Hem Korean Beauty'den hem de Missha'dan yaptığım alışverişlerde aldıklarımı birlikte deneyeceğiz sizlerle birlikte. Hemen hemen tüm makyajı çıkaracak kadar Kore ürünü var şu an önümde. Fakat pudra, bronzer ve aydınlatıcı gibi şeylerde kendi elimdeki ürünlerden kullanacağım. Genel olarak ilk izlenim videosu gibi olacak çoğu üründe. Fakat şu glitterları, Unleisha'nın glitterlarını daha önceden denedim. Ben minik setini aldım. İki tanesini denedim. Bir tanesini ve en çok merak ettiğimi bu videoda denemek için henüz hiç açmadım. Hazırsanız hemen videoya geçelim. Öncesinde eğer videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bu sayede yüklediğim yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beni altta geçen Instagram adresinden de takip ederseniz çok sevinirim. Hadi şimdi hemen videoya başlayalım. İlk olarak Missha'dan aldığım A'pieu markasının Hamamelis Pore Balm isimli bu ürünü deneyeceğim. Bu sanıyorum ki biraz makyaj bazı görevi gören bir ürün. Cildi ölü derilerden temizleyerek gözenek görünümünü azaltmaya yardımcı balm diye geçiyor. İçerisinde hamamelis özü varmış. Bu gözenek görünümünü azaltmaya yardımcı olan içerik. Aynı zamanda Sebum Cutting Powder da var. Yani içerisinde pudra olan bir ürün. Bu da ciltteki yağlanmayı geciktirmek için. İçerisinden şöyle bir süngeri çıkıyor. Ve içerisinde de katı kıvamlı bir balm var. Missha'nın sitesinde bunu süngeriyle gözeneklerin yoğun olduğu veya parlamaya müsait olan yerlere uygulamamız söyleniyor. Aynı zamanda ne işe yarıyormuş biliyor musunuz bu? Farların renginin daha iyi görünmesini de sağlıyormuş. Daha canlı, daha parlak görünüyormuş. Aynı zamanda bir de dudaklara uygulandığında rujun tam anlamıyla kendi rengini vermesini sağlıyormuş. Ben bugün sadece gözeneklerimin yoğun olduğu yerlere ve parlamaya müsait olan yerlere uygulayacağım. Ürün şeffaf olduğu için şu an süngerin üstüne ne kadar geldi hiç bilmiyorum. Heh, tamam ama gelmiş. Hemen şöyle uygulamaya başlıyorum. Sanırım içerisinde hamamelis özünün verdiği bir koku var. Güzel kokuyor, çiçeksi bir koku. Yalnız gerçekten gözenek görünümünü biraz azaltıyor ve matlaştırıyor cildi. Çeneme de uyguluyorum. Ay vallahi ben etkisini çok beğendim şu an. Hatta bundan birazcık şöyle göz kapaklarıma da geçeyim madem. Elimdeymişken. Şu an cildim gerçekten mat görünüyor ve aynı zamanda da blurlanmış etkisi verdi. Ben görüntüsünü bayağı beğendim. Yani aslında çok bir hissiyatı yok. Şu an cildime herhangi bir şey sürmüşüm gibi hissetmiyorum kesinlikle. Hani bir baz, gözenek küçültücü veya işte başka bir baz sürmüşüm gibi hissetmiyorum.
Ama buralar oldukça yumuşak ve kaygan. Hani silikonlu bir baz sürmüşsünüz gibi bir hissiyat ama onun kadar böyle yoğun hissettiren bir yapısı yok. Ben ilk izlenim olarak bunu beğendim. Şimdi hemen yeni deneyeceğim bir kapatıcıya geçiyorum. Missha'nın Bonding Drops Concealer isimli bu kapatıcısı. İçerisinde yirmi iki faktör güneş koruması varmış. Ben dört numarasını almışım. Ürünün şu karton ambalajı o kadar güzel ki süet gibi bir dokusu var. Kapatıcının aplikatörü çok değişikmiş. Cam gibi görünüyor ama plastik. Gördüğünüz gibi akışkan bir yapısı var. Ben bu kadar akışkan olacağını düşünmemiştim. Üründe yüksek kapatıcılık diyordu yanılmıyorsam. Bakalım öyle mi? Ay çok almışım yalnız. Rengini bu kadar açık beklemiyordum açıkçası. Şu an korkunç bir görüntü oldu, farkındayım. Yalnız yani ben açık bir renk almadım. Zaten altı numaraya kadar vardı sanırım ve ben dört numarasını aldım. Ya da şu an fazla ürün aldığım için de bu kadar açık durmuş olabilir. Bilemiyorum. Beni bu halimle ciddiye alabilecek misiniz bilmiyorum ama yapısından bahsedeceğim biraz. Göz altımda şu an tam cildimin etkisi var. Yani ne çok nemli bir hissiyat var ne de mat ve kuru bir hissiyat var. Ben duruşunu çok beğendim. Kapatıcılık anlamında da şu an fazla aldığım için olabilir bilmiyorum ama oldukça yüksek olduğunu söyleyebilirim. Çünkü yani şu kadarlık bir miktar aslında tüm yüzüme yetebilirmiş. Bunu fark ettim şu an. Şimdi sizi daha fazla bu görüntüye maruz bırakmak istemiyorum ve deneyeceğimiz B B kreme geçiyorum. Bu da Missha'nın PoreFection B B kremi. Bundaki rengim de iki numara Natural Beige rengiymiş. Bunun da içerisinde otuz faktör güneş koruması varmış. Aynı zamanda bu çizgilere bakım yapıyormuş, beyazlatıyormuş ve işte güneşe karşı koruma sağlıyormuş. Aynı zamanda cildi aydınlatmaya da yarıyormuş ve nem sağlıyormuş. İçerisinde aloe vera ekstraktı ve papaya varmış. Bayağı dolu dolu bir içerik yani. Bakalım duruşu nasıl olacak. Az önceki denediğim kapatıcı ne kadar akışkan yapıdaysa bu da o kadar katı yapıda gördüğünüz gibi koyduğum yerde duruyor. Bu arada ambalajını çok beğendim. Yeşilden pembeye doğru giden bir renk skalası var. Gerçekten çok tatlı görünüyor. Deneyeceğim aslında bir de Missha'nın bu Perfect Cover B B kremi var. Fakat ben bunu bu videoda denemek istemiyorum. Çünkü bunu çoğunuzun bildiğine eminim. Bunu sonraki videolarda deniyor oluruz zaten. Ama ben bunun gözeneklere olan etkisini gerçekten çok merak ediyorum. Şimdi hemen fırçamla uygulamaya başlıyorum.
Şu an cildimin tümünü uyguladığımda aslında kapatıcının rengi de çok fazla sırıtmadı. Ben B B kremin duruşunu çok beğendim. Bir B B kreme göre kapatıcılığı çok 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 yüksek. Ciltte öyle ağırlık hissi yaratmıyor. Ne kadar katı formda olsa da ben şu an cildime ekstra bir fazlalık sürmüşüm gibi hissetmiyorum. Bitişi çok güzel. Aynı kapatıcı gibi ne çok nemli ne çok mat. Çok beğendim gerçekten. Yani cildim sanki kendi cildimmişçesine duruyor. Yine bir hafif bir ışıltısı var. Bir bitişinde hafif bir nemlilik var. Fakat öyle ıslak görünümlü fondötenler gibi değil kesinlikle. Bence bunu benim gibi karma yağlı ciltler çok sevecektir veya yağlı ciltler çok sevecektir. Ürün şu kısımlarda böyle daha mat görünüyor farkındaysanız. Sadece kafamı çevirdiğimde hafif bir parlama oluyor. Yoksa geneline baktığımızda tam normal cilt bitişinde gibi duruyor. Ben şu an valla bayağı beğendim. Bunun üzerine hafif bir pudra geçeceğim. Bunun için de Revlon'un Colorstay pudrasını kullanacağım. Kapatıcı şu göz kapaklarıma şimdiden dolmuş. Fakat göz altımda şu minik çizgilere herhangi bir dolma olmamış. Pudrayı da çok fazla uygulamayacağım zaten. Sadece şöyle hafifçe geçeceğim her taraftan. Çok az da bronzer uygulayacağım. Deneyeceğim Kore ürünü bronzer olmadığı için Rival Loves Me'nin Tropical Bronzer'ını kullanacağım. Bendeki sıfır iki numara Honolulu rengi. Çok seviyorum bu bronzer'ı. Bu arada ben ilk defa Missha'dan ten ürün deniyorum. O yüzden renk skalası konusunda hiçbir fikrim yoktu daha öncesinde. Ama sanki rengi çok da fena olmadı gibi. Birkaç ton açık geldi evet ama zaten bronzer falan uyguladığım için hep çok da sırıtmıyor açıkçası. Kameradan her zaman daha beyaz görünüyor. Bunu unutmayın bu arada. Şu an ben aynadan baktığımda şu boynumla yüzümün rengini çok yakın görüyorum. Aydınlatıcı olarak da Sephora'nın bu çok sevdiğim aydınlatıcısını kullanacağım. Bendeki sıfır iki numara Natural Glow rengi. Şöyle bir bakıyorum da ten makyajım şu an gerçekten çok iyi duruyor. Çok beğendim. Ben şimdi hemen bir kaşlarımı doldurup geleyim. Ondan sonra da bu glitterları denemeye geçelim. Evet, şimdi kaşlarımı doldurup geldim. Sıra geldi makyajın bu en eğlenceli kısmına. Unleisha'nın glitterları geldi biliyorsunuz ülkemize ve Yağmur Vardar'la Çisem Çakır bunların yüzü oldu. Gerçekten çok sevindim onların adına. Ve inanılmaz yakıştılar bence bu markaya. Çok da güzel tanıtımını yaptılar. Gerçekten tebrik ediyorum buradan ikisini de. Ben bu glitterları Koreandbeauty'nin online sitesinden satın aldım. Bunlar aslında tekli olarak satılıyordu fakat bir iki hafta önce yanılmıyorsam bunların üçlü minik paketini getirdiler ve ben de bundan satın aldım.
İçerisindeki numaralar altı numara, iki numara ve dört numara bendekiler. Açıkçası başta bir çok fazla ya bu fiyat dedim ama sonra düşününce ülkemizde böyle bir glitter yok ve açıkçası denedikten sonra dedim ki iyi ki almışım çünkü çok güzeller. Aldığımdan beri günlük makyajlarımda sürekli bunları kullanır oldum. Böyle altına çok hafif bir far geçiyorum. Üstüne de bunları yapıştırıyorum ve gerçekten nefis duruyorlar. Şimdi sizinle birlikte sırayla bunları mıncıklayalım. Bu altı numaralı olan glitter böyle içerisinde minik minik pullar var ve pembe, sarı yansımalarda minik minik de simleri var. Bu da dört numaralı olan glitterımız. Bu arada glitterların hepsi jel yapıdalar. Kıvamları biraz slime gibi. Ve şimdi en merak ettiğime geçiyoruz. Dediğim gibi bunu sizlerle birlikte denemek için açmadım. Şöyle bir ambalajda geliyorlar bu arada. Bir jelatin kapakları oluyor. Valla bunun içerisindeki yansımalar efsane gözüküyor. Yani diğer ikisi de çok güzel ama bunun içerisinde direkt holografik yansımalar var. Cidden glitterların her biri ayrı güzel görünüyor. Ama en çok beğendiğim bu sanırım. Çünkü içerisinde yani resmen unicorn renklerinde yansımalar var ve müthiş duruyorlar. Bu glitterlarla ilgili sadece şunu söyleyeceğim. Başta değişik değişik fırçalarla uygulamayı denedim farklı yöntemlerle. Bir kere parmakla uyguladığınızda parmağınızın üzerinde çok fazla glitter kalıyor. Çünkü jel bir dokusu var dediğim gibi ve bazı parçalar tamam göz kapağınıza geçiyor ama yarım yamalak bir şekilde geçiyor ve elinizde çok fazla miktarda glitter kalmış oluyor. Değişik fırçalarla da uygulamayı denedim. Mesela şöyle sentetik düz fırçalarla da çok rahat uygulanmıyor. Fırçanın üzerinde yine kalıyor. Ben en iyi uygulamayı birazcık tok kılları olan yassı uçlu fırçalarla yapabildim. Mesela bu elimdeki Lacrima'nın bir far fırçası. Bunun kılları birazcık daha tok bir şekilde geliyor ama yine de hani pofidik bir far fırçası değil, dağıtma fırçası değil. Yine oturtma fırçası ama daha tok kılları olan bir fırça. Ben en iyi bununla uyguladım valla. Bu arada bu markanın, Unleisha markasının kendi glitter uygulamak için fırçası da var. Yakın zamanda onu da almayı düşünüyorum. Yalnız tek bir fırçanın fiyatı altmış beş lira. O yüzden biraz beklemek istedim açıkçası. Şimdi bunu uygulayacağım fakat öncesinde şu Revolution'ın Allure Far paletinden birkaç renk şöyle göz kapağıma geçmek istiyorum. İlk olarak şuradaki renkten biraz alıyorum.
Ve katlanma çizgime bununla geçiyorum. Revolution'ın bu Forever Flawless serisini çok seviyorum biliyorsunuz ki. Hatta stoklarda olsa almak istediğim iki tane far paleti var. Sizinle incelemesini yapmak istiyorum. Çünkü çok fazla kişi sordu artık bunu ama ben asla stoklarda yakalayamıyorum. Eğer yakalarsanız o sorduğunuz paletleri lütfen bana da haber verin ki hemen alayım. Şimdi şu baştaki renkten biraz alıyorum. Böyle çok detaylı bir göz makyajı yapmayacağım. Sadece birazcık renk vermek istiyorum. Bu arada bu elime uyguladığım glitterları henüz silmedim. Çünkü birazcık kurumalarını bekleyeceğim ve size bulaşmadığını göstereceğim. Gözünüze sürdüğünüzde de o jel yapısı ne oluyor biliyor musunuz? Gözünüze sabitleniyor ve hafif bir gerginlik oluşturuyor göz kapağınızda. Bilmiyorum ondan hoşlanır mısınız, hoşlanmaz mısınız ama ben yani hoşlanmasam bile o görüntü için kesinlikle katlanırdım. Ve o jel kuruduktan sonra sizin göz kapağınıza sabitleniyor ve siz çıkarana kadar asla yerinden oynamıyor, dağılmıyor, bulaşmıyor. Şimdi sizi yakına aldım çünkü bu glitter'ı uygulamaya geçiyoruz. Ben dediğim gibi iki numarasını kullanacağım bugün. Şöyle fırçamla minik minik hafifçe bastırıyorum. Şöyle de göstereyim size yapısını. Bakın oynuyor hani. Kendi sitesinde eğer bu jeller çok katılaşırsa içerisinde bir miktar su karıştırarak bunu tekrar eski formuna getirebileceğimiz söylenmiş. Şimdi hemen uygulamaya başlıyorum. Şöyle pıt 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 oturtma hareketleriyle uyguluyorum ben. Şimdi şeyi fark ediyorsunuz değil mi? Bu glitterlar, yani tanecikler çok böyle gelişi güzel dağılıyor etrafa ve hafif bir uygulama oluyor. Eğer kat kat uygulamak istiyorsanız, hani o demiştim ya size kuruyor ve sabitleniyor diye. Kurumasını bekledikten sonra ikinci katı veya üçüncü katı geçebilirsiniz. Yani ben en iyi verimi o şekilde aldım. Çünkü üstüne tekrar uygulamaya çalıştığımda göz kapağıma yapışan glitterlar tekrar fırçaya gelmeye başlıyor. Şimdi diğer gözüme de uyguladım biraz. Şimdi ikinci katı tekrar geçeceğim. Gördüğünüz gibi kat kat uygulayarak daha yoğun bir glitter görüntüsü elde ettim. Ben açıkçası hafif uygulamayı da seviyorum. Bu arada alta getirmeyi de çok sevdim. Böyle dağınık ve siz kafanızı çevirdikçe yansıması cidden çok güzel görünüyor. Böyle fırçamda kalanları da biraz etrafında bırakıyorum. Gerçekten kıyamıyorum. Ziyan olsun istemiyorum asla. Şimdi birazdan yakına gelip de detaylarını göstereceğim zaten. Öncesinde sizinle deneyeceğimiz yeni bir maskara var. Yine Kore markası. Bu Tony Moly markasının Panda's Dream isimli bir maskarası. Bunu Sephora'dan almıştım. Hatta bir de şöyle Glossy Lip Crayon isimli bir ruju var. Bunları şimdi birlikte deneyelim. Ambalajları inanılmaz tatlı.
Ya bu nasıl tatlı bir panda. Yemek istiyorum gerçekten bunu. Ve bu maskara bitince kesinlikle bu ambalajını atmayacağım. Şimdi uygulayalım bakalım bir de etkisi nasılmış. Üzerinde hacim verdiğini söylüyor. Fırçası gördüğünüz gibi kıl bir fırça. Şimdi açıkçası bu maskara ile ilgili şöyle bir problem var. Ben bunu alalı aylar oldu. Yani hiç açmamıştım ambalajını fakat yine de aylar geçti. Ve içerisindeki maskara kurumuş sanırım. Çünkü böyle zaten fırçanın üzerine de gelmiyor. Hiç yeni açılmış bir maskara gibi de değil. O yüzden kirpiklerimi çok da boyamadı da, uzatmadı da, volüm de vermedi, hiçbir şey yapmadı gibi. Ben bunun içine birazcık böyle birkaç yağ koyayım ya da ne konuyordu? Makyaj temizleme suyu mu konuyordu? Bir şey konuyordu. Onu bir koyayım, deneyeyim tekrar. Sizi yine ileriki videolarda güncelliyor olurum ama şu an yani kirpiklerimde hiçbir etkisi olmadı. Bu arada size göstereceğim bir de yine Tony Moly markasının bir eyeliner var. Easy Touch isimli. Bunu Türkiye'den almadım. Bunu Caner'in ablası getirdi Kore'den. Caner'i tanımayanlar için eşim ve ablası sekiz dokuz yıldır Kore'de yaşıyor. O getirmişti. Oldukça da güzel bir eyeliner aslında. Bilmiyorum Türkiye'de bulunuyor mu ama eğer diğer maskara ve ruj bulunuyorsa bu da bulunuyordur bence. Bu bakabileceğiniz bir eyeliner. Bir kere oldukça siyah ve dağılma bulaşma yapmıyor. Evet, suya karşı dayanıklı değil. Suyla yıkadığınızda hemen böyle soyulup sanki kalkar gibi oluyor ve suyla birlikte akıp gidiyor yani. Suya dayanıklı değil ama çok güzel bir eyeliner. Dediğim gibi bulaşma, dağılma hiçbir şekilde yapmıyor. Gördüğünüz gibi siyahlığı falan da oldukça güzel. Bir de şundan bahsedeceğim size. Bu da Peripera markasının bir ruju. Hatta Paris Ink Velvet diye geçiyor. Bunu da Caner'in ablası getirmişti Kore'den ve ben bunu çok seviyorum ama bunu elimin üstüne göstermek istemiyorum. Çünkü geçen gün denedim ve asla çıkmadı. Gerçekten oldukça kalıcı. Yani dövme gibi bir ürün diyebiliriz. Zaten üzerinden de anlaşıldığı gibi ink diyor. Şöyle ambalajı bir ojeye ya da bir seruma benziyor. Aplikatörü de şu şekilde eğimli geliyor. Bu arada inanılmaz güzel kokuyor bu ruj. Böyle meyvemsi bir kokusu var. Dayanamayacağım ve göstereceğim size rengini. Bu bendeki altı numarasıymış. Biraz turunculuk içeren, hafiften bordoya kayan bir kırmızı tonu. Ama ben şimdi bugün Tony Moly'nin bu Panda's Dream serisindeki Glossy Lip Crayon isimli bu rujunu deneyeceğim. Bundaki rengim de True Red rengiymiş. Ya bu inanılmaz tatlı bir ambalaj ama ya. Şöyle alttan çevirdiğinizde ürün çıkıyor. Kalemle açmaya gerek kalmıyor.
Gördüğünüz gibi az önceki ruj biraz matlaşmaya başladı bile. Bu oldukça nemli bitişli bir ruj. Elimin üzerine sürerken de oldukça kaygandı. Rengi bunun birazcık daha pembeye kayan bir kırmızı. Çok minik minik dokundurarak uygulayacağım. Rujun duruşu bu şekilde. Ben bu uygulamayla bayağı beğendim şu an rengini. Göz makyajıyla da uyumlu oldu bence. Ve şimdi makyajım bittiğine göre hemen sizi yakına alıp makyajı detaylı gösteriyorum. Şimdi hemen size şu glitterların bulaşmadığını göstermek istiyorum. Şöyle dokunuyorum her birine. Ve gördüğünüz gibi tek bir tane falan geliyor. Asla böyle elinizin üstüne tümüyle yapışmıyor. Şimdi bugün denediğimiz Kore ürünlerinin son hallerini sizlerle birlikte bir yorumlamak istiyorum. Öncelikle bu Hamamelis Pore Balm isimli balmı ben bayağı beğendim. Gerçekten güzel matlaştırıp güzel gözenek küçültüyor. Daha doğrusu gözenek küçültüyor da demeyeyim de cildi güzel blurluyor demek istiyorum ben buna. Çünkü gerçekten genel bir blurlama etkisi veriyor bence cilde. Hem makyaj bazı olarak güzel hem de iyileştirme etkisi olduğu için bence gayet güzel bir ürün. Bu kapatıcı hakkında şunu söyleyebilirim. Hala çizgilerime dolmamış aslına bakarsanız. Şuradaki minik minik oluşan çizgilere dokunduğumda çok minik böyle nemli bir hissiyatı var. Fakat mat bitişli bir kapatıcı ve bu tam benim sevdiğim kapatıcı tipi biliyorsunuz. Ben o yüzden bunu çok sevdim. Rengi de şu an tümüyle baktığımda gayet iyi oldu. Dediğim gibi bendeki dört numarasıydı. Bu B B kreme bayıldım. Gerçekten tam karma yağlı ciltlerin ve yağlı ciltlerin bence B B kremi. Ya buna B B krem de demek istemiyorum. Çünkü bu kadar kapatıcılık anca fondötende olurmuş gibime geliyor. Fakat yani hem bir yandan bakım yapan hem de gerçekten bu kadar güzel duran bir B B krem olması beni çok sevindirdi. Fiyatını kesinlikle hak eden bir ürün bence. Ben bu glitterlara bayıldım. Gerçekten bayıldım. Bunlar kesinlikle favoriler videoma girecek, şimdiden size söylüyorum. Eğer glitter kullanmayı seviyorsanız günlük hayatınızda bence bunları kaçırmayın. Gerçekten Türkiye'de muadili yok yani bunların. Ve benim de aklımda olan birkaç renk daha var. Hatta Yağmur Vardar'ın videosunu izledim. Birkaç re- yeni rengin daha geleceğini söylüyordu. Valla onları da bekleyeceğim. Hangisini beğenirsem birkaç tane daha almayı planlıyorum. Şu iki üründen zaten bahsettim ama göstermedim. O yüzden bunları geçiyorum. Bu maskaraya gelecek olursak yani beni biraz üzdü ama maskaranın bir suçu yok. Ya ben çok geç açtım bu ürünü. O yüzden bunu suçlamak istemiyorum. Dediğim gibi bunun formülasyonunu birazcık değiştirmeye çalışacağım. Birazcık daha ıslak hale getireceğim ve ondan sonra tekrar deneyeceğim. Bu ruju çok beğendim. Hem böyle kalem formunda oluşuyla sürümü çok rahat ve bu şekilde kullandığınızda da gayet günlük kullanılabilir bir renk oluyor bence. Bu arada İlk sürdüğümde birazcık hani ıslak, nemli bitişli gibi görünüyordu ya. Şu an matlaştı ve sanırım sabitlendi birazcık. Şöyle hemen bir öpücük testi yapalım bence. Aynen valla çok minik böyle bir hafif bir bulaşma var ama buna da bulaşma demeyelim bence. Hafiften dudaklara sabitlenen ve kalıcı olacağını hissettiren bir ruj bence bu. Bahsetmediğim herhangi bir ürün var mı diye bakıyorum. Sanırım kalmadı ve videonun sonuna geldik o zaman. Umarım keyifle izlediğiniz ve işinize yarayan bir video olmuştur. Sizin Kore ürünlerinden deneyip memnun kaldığınız makyaj ürünleri varsa lütfen aşağıda bana yazın. Ben de onlara bir göz atmak isterim. Videodan ayrılmadan önce de eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Beni altta geçen Instagram adresimden de takip ederseniz çok sevinirim. Yorumlarınızı merakla bekliyor olacağım. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.